Şantiyede beton dökülürken kalıbın açılması neticesinde iskelenin devrilmesi sonucu 5 arkadaşımız etkilendi. 5 arkadaşımızın 3 arkadaşını yürüyerek merdivenlerden aldık. 2 tane arkadaşımızı da sedye üstünde aldık ve şu an herhangi bir arkadaşımız olay yerinde kalmadı. 5 arkadaşımızın da sağlık durumu iyi. Bütün sağlık ekipleri de burada. Sağlık Bakanlığı'nın ekipleri burada. Şu an itibariyle bir problem kalmadı. Arkadaşlarımız da birazdan dağılacak. Çok şükür bütün 5 arkadaşımızın da hayati tehlikesi yok ve bir sağlık problemi yok. Hem İstanbul'a hem yaralı arkadaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Göçün sebebi hakkında bilginiz var mı?
Ya beton atılırken kalıbın arasından sıyrılan parçalarla iskelenin devrilmesi, bir toprak kayması ya da bir toprak göçüğü falan değil. Beton atılırken bir herhalde hafif bir dikkatsizlik var veya da o kalıbın, hani bilirsiniz beton atılırken kalıplama yapılır ve betona boşluğa doldurulur. Oradaki olan bir deformasyondan dolayı iskelede çalışan arkadaşlarımız iskele zarar görünce devriliyorlar. Olay o kadar aslında. Hepimize geçmiş olsun.